Salam hörmətli tamaşaçılar, EDNews-TV efirdədir. Vətəndaş mövqeyinin qonaqları var bu günləri. Türkiyədən gəliblər, iş adamları. Sabri Akgün, tekstil fabrikasının başkanı və aynı zamanda Şahin Sevinç, iş adamı, Bursa restoranlarının dərnək başkanı.
Evet.
Xoş gəldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz.
Mən təşəkkür eləyirəm. Bilirsiniz ki, Azərbaycan Türkiyə qardaş dövlətdirlər və bunu son 4 il öncə də 2-ci Qarabağ Savaşında gördük.
Evet.
Türkiyə hep Azərbaycanın yanında durdu və bu gün də Azərbaycan Türk qardaşlarına son hər zaman qapımız açıqdır, ürəyimiz açıqdır. Öncə xoş gəlmisiniz deyirəm və gəlmənizin səbəbini bilmək istəyirəm Şahin bəy.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederiz Gülşah Hanım. Bizi burada ağırladığınız için. Kendi ana yurdumuzda ağırlanmaktan mutluluk duyarız. Şimdi ben kendim Bakü'ye Türkiye'de gastronomi ve mutfak üzerine mesleğim olduğundan ötürü buradaki lezzetleri, buradaki tatları tatmaya ve görmeye geldim. Olur da belki bir iş yeri de açar mıyız diye göreyim dedim. Türk restoranlarını da gördüm burada. Önemli Türk markalarının da burada restoran açmaları beni cezbetmişti. Ben de bu tür bir gezi içerisine bulundum. Ve Bakü'yü ben çok beğendim, çok sevdim. Etlere ve et ürünlerine biraz önem veriyorlar. Et, biraz güzel kaliteli etler. Yani bizim Türkiye'de doğu bölgesinde dediğimiz etlerin tıpatıp aynısını şu an burada buluyoruz. Daha yani kümeste değil, ahırda değil, ovada beslenme şekilleriyle burada da onu hissettim. Bir de tandır kültürü çok. Ekmeğe çörek diyorsunuz ve çörekleri de hepsini de tandırda yapıyorsunuz.
Evet, tandır.
Restoranlara gezdim, restoranlara baktım. Restoranların tamamında
Bakıda restoranların demək olar ki, 90%-i türklər işlədir.
Öyle mi?
Evet.
Evet. Ben ilk geldiğimde milli yemeklerinizi görmeye çalıştım. Önce gördüm.
Gördünüz mü? Hoşunuza gitti mi?
Hoşuma gitti, çok hoşuma gitti. Biraz sonra buradan çıkınca da bir çekim yapacağım. Bir daha bir çekim yapacağım. İlk geldiğim günde de bizi ağırladılar sağ olsun. O mekanda, milli yemeklerin olduğu yerde. Dün de iç şehir miydi diyorsunuz. Orada da sizin milli yemeklerinizi tattık azar azar. Bugün bir daha tadacağız çünkü çok çeşit var. Ben baktığımda çok çeşit var. Çok da mekan var. Çok hoşuma gitti.
Bəli. Sabri Akgün, siz tekstil fabrikanız var. Fabrikada neler yapıyorsunuz?
Önce bizi misafir ettiğiniz için Gülşah Hanım size ve ekibinize teşekkür ederim. Evet, biz tekstilde dünyaya markalarına ürün yapıp ve Avrupa'ya ihracat yapıyoruz. Ama Bakü'ye gelme sebebim Karabağ içimizde bir yaraydı. Çünkü evet biz burada olmasak bile biz sonuç itibariyle kardeşiz. Ve içimizdeki o yarayı bir türlü o zaferle taclandırdı. Şehitler verdik. Ve Karabağ'a gitmeyi çok istiyordum. 2 yıl önce uşaklarımla gelince gidemedik. Yasaktı o bölgeye geçiş. Ama bu kez mutlaka oraya gitmek istiyorum. Ve Bakü'yü sevdik. Yani Bakü de bizim bir vatanımız. Azerbaycan da bizim bir vatanımız. Ve Bakü'den ev almak istiyorum. Zaman zaman gelip Bakü'de yaşamak istiyorum. Çünkü damak tadım, duyduğum sözler bana Türkiye'den hiç farklı gelmiyor. Sanki aynı bölgenin, hani biz kardeşiz, gelmişim burada kardeşlerimi görmeye. Benim açımdan Bakü, Azerbaycan bu portföyde. Gelme amaçlarım bu.
Doğru. Və siz Bakıda hər hansısa bir fabrika açmaq, hər hansısa Qarabağ bölgəsində yapmaq istiyor musunuz?
Kesinlikle Karabağ'da olmak istiyorum. Çünkü Karabağ'ı ne kadar güçlendirirsek bedensel huzurumuz da o kadar zor olacak. Çünkü işgaliyet nedir onu biz biliriz. Biz Sarıkamış olaylarını yaşamış bir toplumuz. Biz onu yaşadığımızdan dolayı burada neler olup bittiğini biliyoruz. Ve gerçekten bunu bütün samimiyetimle söylüyorum. Hani o Karabağ olayı bizim içimizde bir yaraydı, iyileşmeyen bir yaraydı. Ama hamdolsun şimdi iyileşti. Hepimiz bu anlamda gururluyuz, onurluyuz ve doğal olarak tabii ki orası bizim toprağımız, vatanımız. Oraya sahip çıkacağız. Bizim de elimizden, ben meselesi orada bir iş yapmayı planlıyorum. Sanırım Sevinç arkadaşım da o da orada iş yapacak. İnşallah birlikte biz orada restoran açacak, ben de işletmemi açacağım. Biz orada yine birlikte yan yana olacağız. Hedefimiz bu.
Elə mi?
Vallahi güzel dilekleri için teşekkür ederim. İnşallah dilekleri kabul olur her ikimizin de. Şimdi ben size bu kameralar karşısında ben Azerbaycan halkına bir teşekkür etmek istiyorum. Neden? Şehirlerin, kentlerin güzelliği aslında baktığınızda betonla olmaz. Betonla olmaz. Hani ne kadar beton olmuş, işte burası betonlaşmış, yeşil alan ölmüş diye kişi başına bir belediye başkanının meziyeti kişi başı ne kadar yeşil alan düşer, yeşil alan yaratmış çocuklarımıza, çocuklarımız için. Şimdi burada dikkat ettiğim bir şey var. Betonu seyrederken keyif alıyoruz. Neden? Muazzam bir mimarisi var. Mimariyi bozdurmuyorlar. Adeta ben size iddia ediyorum, Fransa'nın sokaklarında geziyorsunuz. Tertemiz, pırıl pırıl bir sokak var Bakü'de.
Gezdim. Pırıl pırıl muazzam bir sokakları var. Muazzam bir bina, mimari bir yapısı var. Sordum. Bu mimari muhtemelen izin vermiyorlarmış. Bu çok İçeri şehri de gezdim ama içeri şehrin dışında da baktım mimarilere.
İçeri şəhərimi gəzdiniz?
Mimariler adeta tam hiç yapıyı bozmayacak.
Gözəl.
O şekilde. Mesela bizdeki gibi değil. Bizde herkes işte inşaatçı Sabri Bey mimari dış mimarisine hiç Türkiye'de müdahale edilmez. Karışılmaz da. Nasıl yapılıyorsa öyle mimari. Ama burada izin verilmediğini limra taşları, mermerler, çok dokusu mesela çok muazzam, heybetli karşıdan baktığınızda ben bunları devlet dairesi zannediyordum. Devlet binası zannediyordum. Ama baktım ki hayır, yaşam var orada, siteleşme, aileler de orada oturuyor.
Bəli.
Hatta sordum, bir taksici arkadaşa sordum. Burası öbüründen bir 10 kat fazla parası var dedi, bu tarihi olduğu için, estetiği olduğu için.
Bəli, Bakının tarixi memarlıq abidələri var. Tarixi abidələri, evləri, binaları, həm yaşayış, həm ofisləri.
Tabii tabii.
Yəni Azərbaycan çox gözəl, qədim tarixə malik bir şəhərdir.
Biz de şey yapmışız.
Bakıdakı daha gözəldir.
Bakü'de şunu dikkat ettim. Bizim kültürümüz de buraya gelmeye başlamış. Bizden de çok buraya Türk insanları yatırım yapmış.
Bəli, bəli, bəli.
Restoranlar, hepsini gezdim. Hepsini gezdim. Çok muazzam. Ben size iddia edebilirim. İstanbul'da olmayan mekanlar burada var şu an, sizde var.
Doğru. Mən dedim bayaq, söylədim, türklər çalışıyorlar.
Evet. Yatırım yapmış arkadaşlar. Yatırım yapmış arkadaşlar. İnşallah bize de nasip olur. Biz de burada bir mekan açarız. Birlikte dost, aile olarak, arkadaş olarak biz de burada idame eder ve devam ettiririz inşallah.
Sizdən nasıl Sabir bəy, sizin nə xoşunuza gəldi?
Tabii Bakü bir tarih.
Bəli.
Sevinç Bey'in söylediği gibi gerçekten her yapı bir tablo gibi. Yani tablo gibi izliyorsunuz ve oradaki emekleri görüyorsunuz. Evet, inanılmaz caddeleriniz çok temiz, pırıl pırıl. Yani yürüdüğünüzde ya ben tekrar yürüyorum. Ben özellikle hani sabahları yürüyorum, bir 10.000 adım atıyorum. Yani çünkü görmek istiyorum ve çok keyfimi, yani çok keyif alıyorum. Onun için tabii dediğimiz gibi bu sıcaklıklar ve insanların sıcaklığı sizi otomatik olarak zaten Bakü'ye çekiyor.
Bəli.
Hani Bakü'ye başka bir şekilde bakıyorsunuz. Çünkü gerçekten dediğim gibi hak edilene hakkını veriyorlar. Bu sıcaklığa kayıtsız kalamıyorsunuz. Doğal olarak Bakü'ye geliyorsunuz.
Bizim digər Bakı kənarda şəhərlərimiz var. Gəncəmiz var, Sumqayıtımız var, Qubamız var.
Duyduk onları da, evet.
Yəni o şəhərlər də çox gözəl.
Kuba'ya gittim. Kuba'da şunu gördüm.
İsmayıllı.
Bizim Karadeniz bölgesi var. Kuba aynı. Her taraf yeşillik, dağ, taş, su, yeşillik. İnanılmaz güzel bir yer. Ben meyvelerini yedim. Meyveleri de çok güzeldi. Hani onun için evet Kuba'yı çok beğendim. Yani onu çok rahatlıkla söyleyebilirim.
Şimdi bizimkisi bir de nüfusa dayalı bir şeydir. En kalabalık nüfus Bakü.
Bak, o yüzden.
Dolayısıyla nüfus çok önemli bizler için. Sabri Bey için belki olmayabilir. Orada tekstil üzerine daha kırsalda doğru olabilir. Ama bizimkisi biraz da Bakü'ye sadece ben şöyle bakmadım Bakü'ye.
Kalabalık.
Bakülilerin yaşadığı bir, Azerbaycanların yaşadığı bir kent değil. Turist, çok sayıda turist alıyor. Biz gelmeden önce de Formula'nın yarışları vardı. Ben Türkiye'den takip ediyordum. Ama bizim programımız onun hemen akabinde geldi, bitişinde geldi. Ona da çok önem veriyorsunuz. Kültürel etkinliklere çok önem veriyorsunuz. Çok kültürü, tabii kültürü önde tutuyorsunuz. Bu da insanların Azerbaycan'a ve Bakü'ye gelmesine sebep oluyor.
Zaten tarix mədəniyyətdə, ədəbiyyatda yaşayır.
Bunlardan bir tanesi bu. Evet, medeniyete.
Çox sağ olun, hər birinizə təşəkkür edirəm.
Biz teşekkür ederiz.
Hörmətli tamaşaçılar, qonaqlarımız Bursa Restoranlar Dərnək Başqanı Şahin Sevinç və Tekstil Fabrikasının başqanı Sabri Akgün idi.
Biz teşekkür ederiz.
Çox sağ olun.